Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere arkadaşlar ücretsiz bir airdrop'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar airdrop'a katılım sağlamak istediğiniz zaman sizlere linkleri yorumlar kısmında bırakmış olacağım. Dediğim gibi referans linkimle giriş yaptığınız zaman ücretsiz şekilde arkadaşlar size yescoin dağıtımı yapmış olacak. Şimdi arkadaşlar yescoin nasıl kazanacağız? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar yescoin oyuna giriş yapmak için linki size yorumlar kısmında bırakacağım. Direkt olarak buradan giriş yapabileceksiniz. Bakın play butonuna bastıktan sonra arkadaşlar ekran karşımıza açılıyor. Şimdi play'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi yescoin bot ekran karşımıza açıldı. Öncelikle arkadaşlar bakın yescoin arkadaşlar sağ üst kısımdan hemen Türkçe'ye çeviriyoruz. Türkçe'ye çevirdikten sonra kolaylıkla kullanıma devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi YesPack'in sen uyurken sana biraz yescoin kazandı diyor. Ücretsiz şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bize ekran açık kalmasına gerek kalmadan yescoin kazandırmış oldu. Ve aynı zamanda YesPack şu anda ekranda dolanarak arkadaşlar bize şu anda yescoin kazandırmış oluyor ve buna devam ediyor arkadaşlar. YesCoin'in linkini, yescoin promosyon kod linkini vesaire yorumlar kısmında iletmiş olacağım. Arkadaşlar oyunun mantığı şu şekilde. Bakın burada inşa kısmından günlük olarak ücretsiz günlük güçlendirici diyor. Burada arkadaşlar öncelikle buradakini bitiriyorsunuz. Bitirdikten sonra boost'taki yani inşa kısmındaki boost'ları kullanabiliyorsunuz. Öncelikle bunu ekranda elimizle toplayalım. Bakın elimizle de toplayabiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle sizler giriş yaptığınızda ücretsiz şekilde arkadaşlar sizlere 180k yani 180.000 yescoin vermiş olacak. Dediğim gibi şu an arkadaşlar listeleme almadı. Listeleme aldığı zaman kanalda duyurmaya çalışacağız. Birçok blogger arkadaşlar Ağustos sonu gibi düşünüyor. Temmuz ortasında bekleniyordu. Fakat dediğim gibi yaklaşık olarak 3 aydır bu projenin arkadaşlar çıkması bekleniyor. Arkadaşlar kanalda çıkar çıkmaz paylaşmaya çalışacağım. Hangi borsadan yatırılıyor, çekiliyor, para çekme işlemi nasıl yapılacak vesaire kanalda paylaşacağım. Dediğim gibi bu kanalda yescoin biriktirmeye devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu bitirdik. Bitirdikten sonra bakın kutu ve tam iyileşme bastığımız zaman hem ekran yenileniyor, toplama yaptığımız yescoin yenileniyor, hem de ekranda arkadaşlar bir sandık çıkıyor. Bakın sandığa bastığımızda karşımıza arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Ardından bunu hızlı bir şekilde arkadaşlar toplamaya devam ediyoruz. Topladıkça gördüğünüz gibi 2x ödül veriyor. Bu şekilde arkadaşlar iki katı kazanç sağlıyoruz. Bakın toplama bitirdik. Bittikten sonra devamında arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde olmaya devam etti. Şimdi arkadaşlar bu dolmaya devam etsin. Öncelikle arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi kazan kısmına girdiğimiz zaman burada arkadaşlar davet ettiğinizde kazanç sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda günlük olarak kripto görevlerini yaparak gördüğünüz gibi günlük olarak da buradan toplama yapabiliyorsunuz ücretsiz şekilde. Arkadaşlar oryantasyonda gördüğünüz gibi Coin Wallet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada belirli ödüller var. Buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Direkt olarak Diamond oldum ben. Diamond olduğum için bana 1 milyon yes coin vermiş oldu. Aynı zamanda burada keşfet kısmında arkadaşlar burada farklı farklı ödüller var. Mesela Telegram'larına katıldığınız zaman Follow us X yani X platformunda takip ettiğiniz zaman, YouTube üzerinden takip ettiğiniz zaman belirli ödüller veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi coin ne zaman listelenecek vesaire Telegram üzerinden arkadaşlar duyurmaya çalışacağız. Coin listelendiği zaman hangi borsada listelendiğini vesaire paylaşmış olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi şu an aktif olarak YesCoin'de arkadaşlar airdrop dağıtımına devam ediyorlar. Fakat gördüğünüz gibi en son paylaşımlar şu şekilde. Arkadaşlar yescoin platformu şu an arkadaşlar 9 milyon üyeyi geçti. Yani takipçi sayısı olarak 9 milyonu geçen bir proje arkadaşlar. Çok fazla takipçi sayısı yescoin paylaşmış. Gördüğünüz gibi 10 milyon kanal takipçisine ulaştı diye arkadaşlar paylaşmış. Aynı zamanda buradan dediğim gibi referans linklerimi ben yorumlar kısmında bırakmış olacağım. Aktif olarak sizlere arkadaşlar yeni bir proje olan Dogecoin projesinden bahsedeceğim. Öncelikle bu projeye giriş yapmak istediğimiz zaman arkadaşlar projeye girişlerde bakın bu alana Doge adresimizi yazmamız gerekiyor. Doge adresimizi yazdıktan sonra direkt olarak start diyoruz. Start dedikten sonra arkadaşlar karşımıza panel açılmış oluyor. Gördüğünüz gibi şu an 332 adet kapasitem var. Doge kapasitem. Bu da arkadaşlar bana totalde gördüğünüz gibi kazancımı görebiliyorsunuz. Hemen sistemi Türkçe'ye çevirelim. Bakın gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevirdim. Türkçe'ye çevirdikten sonra arkadaşlar madencilik planları satın alarak buradan ekstra kazançlar sağlayabiliyoruz. Bakın buradan 2 adet gördüğünüz gibi paket alacağım. Devamında size detayları göstereceğim. Gördüğünüz gibi kapasite kısmıma bu eklendi ve günlük olarak kazandığım Doge miktarı arttı arkadaşlar. Şimdi size reklam izleyerek Doge nasıl kazanacağız? Aynı zamanda genel olarak arkadaşlar sistemin detaylarını göstermeye çalışacağım. Öncelikle PTC kazan butonuna basıyorsunuz. Burada arkadaşlar reklam izleyerek kazanç sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu anda sistem yeni olduğu için videosunu çekmek istedim. Gördüğünüz gibi buradan bonus kısmına girelim. Bakın arkadaşlar yani kazanç 2, kazanç 3, kazanç 4, kazanç 5 ve kazanç 6 olarak kazançlar sıralanmış. Burada arkadaşlar sistem bize Doge kazandırıyor. Aynı zamanda sistemin ana mantığını anlamak için hemen haberler kısmına girelim ve videoyu fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi büyük duyuru diyor. Dogecoin Farm resmi lansmanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayıt sırasında size arkadaşlar 20 Doge bonus vermiş oluyor. Devamında her para yatırma işleminde arkadaşlar bonus almış oluyorsunuz. Aynı zamanda madencilik paketi ve bakın arkadaşlar madencilik paketi satın alımı yaptığınız zaman kapasiteniz artıyor ve daha fazla kar elde edebiliyorsunuz. Maksimum günlük para çekme 5000 Doge. Yani bu limiti aşamıyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kayıt bonusu olarak 20 Doge kayıt bonusu veriyor. Aynı zamanda günlük bonus alabiliyorsunuz. Bakın burada günlük bonus toplama ekranı var. Günlük bonuslarınız arkadaşlar. Bakın buradan hesap menüsü diyoruz. Bonusa bastık. Burada arkadaşlar günlük olarak bakın günlük bonus dağıtıyor. 0.001 Doge ile arkadaşlar 5 Doge arasında bonus dağıtıyor. 1 Doge'nin değeri 0.12 dolar. Yani şu an Türk parasına vurduğumuz zaman değeri oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda ekran çıkarmasına gerek kalmadan otomatik bir şekilde gördüğünüz gibi kazanç sağlatıyor. Reklam izleyerek kazanç sağlama metodu var. Aynı zamanda Telegram kanalımıza gelerek yardım, destek, bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi projenin detaylarını sizlere burada bahsetmiş oldum. Dediğim gibi linkleri yorumlar kısmında bırakmış olacağım. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.